Konnichiwa.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir D V D film incelemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ekrandan da gördüğünüz gibi başlıktan da Doctor Strange'in bugün bir D V D incelemesini yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz e, en son yaptığım e, en son yaptığım YouTube YouTube'da topluluk kısmında yaptığım ankette e, e, ilk kazanan Fantastic Canavarlar iki olmuştu. Onu izlemediyseniz tavsiye ederim. İkinci kazanan ise Doctor Strange oldu. Bugün sizlerle Doctor Strange'i konuşacağız. Doctor Strange bir Marvel filmi. Ee, birçok Marvel filmlerinde oynadı sonra, sonra bu filmden sonra birçok Marvel filmlerinde oynadı. Avengers'ta da oynadı. Benedict Cumberbatch oynuyor başrolünde. Harika bir oyuncu. Kesinlikle ben çok seviyorum. Bugün bunun bir D V D incelemesini yapacağız arkadaşlar. Neden incelemesini yapmak istedim? Çünkü bu bir Marvel filmi olduğu için ve çizgi roman, çizgi roman uyarlaması film olduğu için e, D V D incelemesini yapmak istedim. Bunu zaten yakın zamanda satın aldığım bölümünde göstermiştim. Büyük ihtimalle görmüşsünüzdür. E, Bugün bir D V D incelemesini yapacağız arkadaşlar. Filmin yeni film tarafından getirilen bir ürün ve e, Doctor Strange'i Benedict Cumberbatch canlandırıyor. Benedict Cumberbatch harika bir oyuncu, ben çok seviyorum. En sevdiğim Marvel filmlerinden biri Doctor Strange. Kesinlikle e, izlemediyseniz öneriyorum. Marvel filmlerini seviyorsanız kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Film büyücü dünyasında tan- tanıştırmamızı anlatıyor. Doctor Strange adında bir karakter anlatıyor. Filmin özellikle başrolünde Chiwetel Ejiofor, Rachel McAdams, Benedict, Benedict Hong, Hong ve e, kötü karakterimiz Mads Mikkelsen canlandırıyor. Tilda Swinton da başrolde, bu arada başrolde. Diyor ki Marvel'dan Doctor Strange'de iyileştirme, iyile, iyileşmek için tedavi arayan dünyaca ünlü bir beyin ce-, cerrahı Kamar-Taj denilen gizemli bir yerde mistik güçler bulunur. Burası aynı zamanda gerçekliğimizi yok etmek isteyen görünmez karanlık güçlere karşı verilen savaşın cephesinde de yazıyor, arkasında öyle yazıyor. Film yüz on dakikalık bir film ve iyi diyebilirim kesinlikle. Dillere bakacak olursak e, Türkçe, Türkçe beş nokta bir var. E, İngilizce beş nokta bir var. E, Surround sistemiyle bu arada. E, hepsi yani diller hepsi surround şey olarak. Alt yazılarda İngilizce, Türkçe, İngilizce, E, Almanca, İtalyanca bulabiliyorsunuz. Kesinlikle Marvel filmini seviyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Kapak tasarımı ben çok beğendim. Arkası da gördüğünüz gibi bu şekilde. İçini açayım. Tek disk versiyon, normal orijinal versiyonu, tek, tek disk versiyonu.
Ee, kesinlikle Marvel seviyorsanız, Marvel filmlerini seviyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum ama Marvel filmi hiç izlemeyenler için bunu da tavsiye edebilirim. Ben çok beğeniyorum. Ama Thor ikiyi kesinlikle izlemeyin. Thor iki gerçekten kötü bir film. Onu izlemeyin ama birçok Marvel filmlerini ben çok seviyorum. Marvel filmleri bence hepsi harika. Bir tek Thor iki haricinde hepsi çok güzel. Ee, bunda da şey, bunda da e, özel seçenek bulunmuyor maalesef. Özel seçenekler bulunmuyor. Özel seçenekler bulunmuyor. Sahne seçimlerine bakın. Menüyü güzel yapmışlar. İşte gördüğünüz gibi sahne seçimler. Sonrasında Sneak Peeks diye bir şey varmış. Bu neredeymiş? Ee, fragman gibi bir şey galiba bu. Ee, evet, fragman gibi bir şey. Ben hemen şey yapayım. Bunu hemen menüye çevirelim. Evet, tamam. Menümüz bu şekilde. Dediğim gibi şimdi şeylere de bakalım. Dillere de. Menü gerçekten çok güzel bu arada. İşte diller gördüğünüz gibi. Diller İngilizce altyazı falan filan. Ee, ana menüye geri dönelim. Gördüğünüz gibi böyle gördüğünüz gibi yeşil yanan bir cisim, cisim gibi bir şey galiba. Kristal gibi bir şey. Kesinlikle almak istiyorsanız mutlaka alın. Ben bunu Trendyol'dan aldım. Harika film. Kesinlikle izlemenizi öneriyorum. İyi Marvel filmlerinden bir tanesi. Ben çok seviyorum Doctor Strange'i. Sizin almanızı tavsiye ediyorum. Ben bunu onu on beş liraya almıştım Trendyol'da. Zaten sanatların bölümünde büyük ihtimalle izlemişsinizdir. Bunu D V D incelemesini yapmak istedim. Bakalım bir sonraki D V D incelemesi ne olacak? Büyük ihtimalle gene anket yaparım. YouTube to-, YouTube'un topluluk kısmında büyük ihtimalle anket yaparım. Siz o film hakkında ne düşünüyorsunuz ve D V D, bu filmin D V D'sini almayı düşünüyor musunuz? Bu kadar yorumlarda tavsiye ederim, yorumlarda yazın lütfen. Ben çok seviyorum. Marvel filmleri seviyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Daha fazla D V D incelemeye gelmesi için like atmayı, bir önceki D V D inceleme videomuzu izle, izle, izlemek istiyorsanız like atmayı, son dakikada e, videolarımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Doctor Strange'i kesinlikle izlemenizi ve D V D almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.